Merhabalar, ben fizyoterapist Sümeyye GÜRSOY. Fizik tedavi ve rehabilitasyon, kaza, travma, doğuştan gelen ya da herhangi bir nedene bağlı olarak sonradan gelişen fonksiyonel bozuklukları tedavi eden, kişiyi günlük yaşam aktivitesinde daha rahat hareket edebilir hale getiren tedavi yöntemidir. Ağrı problemleri, kırıklar, spor yaralanmaları, bel ve boyun fıtıkları, halk arasında inme dediğimiz felç rehabilitasyonunda, lenfödem gibi birçok hastalıkların tedavisinde uygulanan yöntemlerdir. Fizik tedavi ünitesi olarak uzman doktor Mehmet Zeki Kansız hocamızla birlikte çalışmaktayız. Öncelikle hocamızın hastalığınız için koyduğu tanı, teşhis doğrultusunda tedavinizi birlikte yürütmekteyiz. Her bir hasta için senede bir bölgeden 30 seans fizik tedavi alma hakkı bulunmaktadır. Farklı iki bölgeden toplamda 60 seans fizik tedavi hakkı vardır. Tedavi süresi hastalığınıza göre 30 ile 60 dakika arasında değişmektedir. Kadın, erkek, yaşlı, genç, hamile, bebek, çocuk fark etmeksizin herkes hayatının belirli bir döneminde fizik tedaviye ihtiyaç duyabilir. Ertelemeyin. Sağlıklı günler dilerim.